Ayağımı debriyaj pedalına tam basıp vitesimi şu anda birinci vitese takıyorum. Arkadaşlar, vitesinizi taktıktan sonra şunu unutmayın. Debriyaj pedalı hiçbir viteste hiçbir zaman böyle birden çekip bırakılmaz. Bunu yaptığınız takdirde mutlaka özellikle birinci vitesteyseniz istop edersiniz arkadaşlar. Direksiyon sınavlarında iki istopta biliyorsunuz ki kalma sebebidir. Debriyaj pedalı hiçbir zaman hiçbir viteste birden çekilip bırakılmaz. Özellikle birinci viteste hiçbir zaman bırakılmaz arkadaşlar. Peki vitesimi 1'e takmak için tam basmıştım. Vitesimi 1'e taktım. Debriyaj pedalını nasıl kaldıracağım? Birinci viteste bu debriyaj pedalının sertliğini ayağımda hissede hissede, kavraya kavraya, mümkün olduğunca narin, yumuşak bir şekilde kaldırmam gerekiyor arkadaşlar. Birinci viteste debriyaj pedalına davranma şekliniz bu şekilde olmalı.